Full pembe kombinimle merhabalar. Bugün yine baş başa olduğumuz bir pazartesi sabahı. Sabahı değil artık, öğlen oldu. Yine ben ev işleriyle uğraşıyorum. Ve sonrasında ödevle uğraşacağım. Bu sefer temizlikle değil, ödevin kendisiyle uğraşacağım. Siz de benimle bugün berabersiniz o yüzden. Arkadaşlar biraz da sizinle mükemmel mutfak işimde konuşmak istedim. Yaptıklarımı sıralıyorum. Çünkü oraları çekmeyi unuttum yani. Çekme fırsatım olmadı. Çamaşırları astım. Sonra tekrar bir makine açtım. Sonra o makineyi tekrar astım. Yani çamaşırları <laughs> astım. Sonra birazcık oyalandım. Saçımı kuruttum. Sonra çıktım, nezaketin kargosunu aldım. Sonra oradan döndüm, ekmek aldım. Şimdi de kalkıp ödev yapmam lazım işte. Ödeve başlamam lazım. Başlayacağım inşallah. Bu kadar. Arkadaşlar ben bu videoya başlamıştım ve videoyu unutmuşum. Çünkü şu an kalorifer başında oturmuş vize ödevi yapıyorum. Yani vizeden dolayı unuttum. Çünkü kafam, ay gözlerim çok korkunç bu arada. Hani uykusuzluktan da ölmedim ama. Uyudum ama gözüme bak. Çok kötü. Neyse. Vize ödevini yapıyorum. Işık da berbat zaten, neyse. Böyle. O kadar berbat durumda ki şu anda. Böyle üçgen kesip duruyor. Selam. Şu an gecenin ikisi. Ben ödev yapıyorum. Paftam için birkaç parça şey hazırlıyorum. Ortalığı <laughs> korkunç. Ödevimi yaptım. Ama bilmiyorum, oldu. Yani güveniyorum. Şimdi paftamı hazırlayacağım. Hazırlıyorum daha doğrusu. Çabalıyorum onun için. Bu kadar.
Tipime bak. Gidiyorum jüriye. Bakalım hayırlısı olsun bakalım.
Bir daha bunları atsana gülerim. Merhaba arkadaşlar. Bu Büşra'nın kanalı. <laughs> Abone olun.
Selam.
Ben benim normal yüzüm konuştum varmış fark ettim.
Evet. Sesli konuşamıyoruz çünkü şu an Büşra jüride. Ben de bana.
Bize bu telefonu onu çekmemiz için verdi. Ama biz kendimiz çekiyoruz. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.